Sine beş T V ekranlarından iyi akşamlar. Pozitif Futbol programıyla sizlerle birlikteyiz. Programımız Türk futboluna, Türk sporuna hayırlı olsun. Değerli konuklarımı tanıtıyorum. Öncelikle teknik direktör Metin Uzun hocam. Uzun yıllar Beşiktaş'ta futbol oynamış, futbol camiasının yakından tanıdığı bir isim. Ali Büyükasar, değerli yönetici, Sarıyer Kulübü'nde uzun süre, uzun yıllar yöneticilik yapmış. Çok değerli, kıymetli dostumuz, arkadaşımız.
Sağ olun.
Hoş geldin Ali Hocam. Hoş
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
geldin Metin Hocam.
Programımız hayırlı olsun inşallah.
Hepimize inşallah hayırlı olsun.
Futbolun doğrularını konuştuğumuz seviyeli,
Hayırlısı
Tabii ki.
tarafsız, herkesin de zevk alacağı bir program olmasını temenni ediyorum.
İnşallah.
Bize de bu imkanı verdiği için Sine beş T V'ye teşekkür ediyoruz.
Biz de aynı şekilde teşekkürlerimizi iletiyoruz. Haftanın maçı tabii bu hafta e, karşılaşmalar, e, onlarla ilgili bir panorama var. Onu da isterseniz şöyle bir karşılaşmaların sonucunu ve lig e, fikstürünü bir okuyayım. E, haftanın panoraması e, Erzurum bir, Kayseri Spor bir, Ankara Gücü bir, e, Demir Grup Sivas Spor, Denizli Spor bir, Antalya Spor bir, Beşiktaş bir, İHA Konya Spor sıfır, Fenerbahçe e, sıfır, Galatasaray bir, Alanya Spor iki, Çaykur Rizespor bir, Başakşehir sıfır, Fatih Karagümrük bir. Haftanın e, İstanbul derbisinde Karagümrük burada karlı çıkan takım oldu.
Evet.
E, onun
Büyük derbide de Fenerbahçe Galatasaray
Evet, Galatasaray
evet,
derbisi de
derbisi.
evet.
Birazdan da konuşacağız.
Fen- Fenerbahçe Galatasaray haftanın e, en çok konuşulan karşılaşmalarından biriydi.
güzel bir derbi oldu.
E, futbolun e, iki takıma da e, farklı farklı e, şeyler tanıdığı, pozisyonlar tanıdığı bir karşılaşmaydı. Ne diyorsun Metin Hocam bu konuyla ilgili olarak Fenerbahçe Galatasaray maçına?
Yani pu- puansal anlamda çok önemli bir haftaydı Fenerbahçe adına. Çünkü ligin başında da büyük transferlere imza atan,
Evet.
ligin ikinci yarısında da takımına önemli katkıda bulunacak oyuncuları yeniden kadrosuna katmasıyla sürekli gündemde olan bir Fenerbahçe takımı vardı ve
Transferin şampiyonuydu.
transferin şampiyonuydu.
Tabii.
Tabii Fenerbahçe'de bu yapılan transferleri şampiyonluk parolasıyla yola çıktı.
Tabii. Buyurun.
Tabii.
Şimdi malum kulüplerimizin ekonomik durumları çok büyük sıkıntılar içerisinde.
Sıkıntı içerisinde, ekonomik zorluklar içerisinde hiç kolay değil.
Ama bu kadar sıkıntıların içerisinde bir kulüpleri, camiaları yönetmek zordur.
Tabii, tabii.
Biraz sonra gerçi Ali Hocam bu konuya değinecektir futbolun ekonomisi adına ama ben şimdi Fenerbahçe'nin burada cesaretli bir duruşu var.
Muhakkak.
Bir takım sorumlulukları, hayalleri önden satın alma var.
Hı.
Ve bunun karşısında beklenenleri bir türlü veremiyorlar. Evet, pandemi yılı, sağlıkla, sporcularımızın işte formda kalması, devamlılığı, takım dinamizmi, bunlar çok önemli. Çünkü bir taraftan pozitif işte korona vakası, bir taraftan sakatlıklar, kırmızı kart, takımlar bir türlü o performansı yakalayamıyorlardı ilk yarının ortalarına doğru ama ilk yarı biterken herkesin artık bir form grafiğinin oturduğunu, e, iyi çıkışlar yaptığını gördük. Ama Fenerbahçe sezon başından beri bir türlü bunu yapamadı. Galatasaray mesela baktığımız zaman Galatasaray bir bölümünü aldı Fatih Hoca. İyi bir çıkış yaptı. Sonra işte sürekli bu sakatlık, pandemi, cezalı durumu, konumu derken orada bir düşüş yaşayabildi.
Tabii.
Ama Fenerbahçe'ye baktığımız zaman bu çıkışı bir türlü göremedik. Sezon başından beri.
Ama hocam çok özür dilerim, araya giriyorum. Fenerbahçe biraz daha diğerlerine göre toplama bir takımdı. Mesela Beşiktaş daha geçmişten gelen oyuncuları vardı. İşte Galatasaray keza aynı şekilde. Fener'in hocası yeni. Erol Hoca bu sene başladı.
Evet.
Sportif direktör modeli geldi. Emre Belözoğlu çalışıyor.
Evet.
Türkiye'de çok denenmiş ve başarılı olmuş modeller değil bunlar. E, toplama bir takım yaptı. Şimdi transferlere e, siz okursunuz.
Ya
Sene başında alınan transferler falan baktığınız zaman ligin dengesini değiştirecek transferlerdi.
Tabii.
ya evet ama şimdi şöyle ilk yirmi iki hafta oldu şimdilik. yirmi iki yirmi üç hafta oluyor yani.
Evet.
Şimdi bu dönemde baktığımız zaman milli takım aralarını koyduğumuz zaman ikişer haftada öyle koyduğumuz zaman yirmi beş neredeyse yirmi altı yirmi yedi hafta yapar.
Tabii.
yirmi yedi haftada bir takımın ne kadar yeni, evet yeni takım bu kadar fazla transferin olması, bir takım kurguları oluşturmak gerçekten zordur.
Evet.
Erol Hoca'nın işi bu anlamda zor ve çok büyük transferler de şimdi devre arasında Mesut geldi. Ee, Mesut gibi birçok isimler de yanında geldi.
Peki o
İrfan geldi.
İrfan Can geldi.
Tabii.
geldi, evet.
Şimdi bu kadroları oluşturmak, işte takımda Sosa'sı var, Gustavo'su var, Pelkas'ı var, Thiam'ı var, Valencia'sı var.
Cisse, Perotti, Tisserand.
Osayi'si var.
Ama şimdi baktığınız zaman buradan bir takım çıkartamadığı, çıkartamıyorsanız ben biraz burada Erol Hoca'yı e, suçlayabilirim, eleştirebilirim.
Eleştirim diyorsun hocam. Evet, eleştir.
Çünkü yani bu kadar geçen haftanın içerisinde eğer bir takımın bir oyun planı, bir oyun kurgusu, şimdi sportif direktör Emre Belözoğlu da Sayın Ali Koç'la yaptığı görüşmenin içerisinde bir oyun kültürümüz yok dedi bundan önce.
Tabii. Evet.
Doğru.
Sezona başlamadan önce.
Doğru.
Şimdi baktığımız zaman ne bir oyun kültürü var, ne bir oyun vizyonu var yani oyunun. Sahada oynanan oyuncuların <clears throat> vermiş olduğu performanslar bile ciddi anlamda sorgulanır durumda.
Evet.
Yani Valencia'ya bakıyorsunuz bir maçı, beş maç kötü. E, Thiam'a bakıyorsunuz ortada yok.
Evet, evet.
E, Samat da on beş yirmi gol hayaliyle transfer edilen. Cisse tam bunun paralelinde tam tersi.
Tabii. Bizde de öyle.
Yani hocam şunu mu diyorsun biraz? E, Fenerbahçe oyun kurgusunu e, sezon başından beri tamamen bir şablon kurgu oturtamadı.
E, oturtamıyor. Burada ben soru işaretlerim var. Acaba takımların içerisi takıma Erol Hoca hakim olabiliyor mu?
Evet.
Yoksa bu takımın içerisinde yapılan kadro, kadrolarda dışarıdan Emre Belözoğlu'nun da e, yönlendirmesi var mı diye de soru işareti kafamda.
Bir müdahalesi olabilir mi acaba?
Çünkü Galatasaray'da her ne kadar da olsa baktığımız zaman Galatasaray'da bazı işler Fatih Hoca'nın duruşuyla, şimdi yönetim de biliyor.
Evet, evet.
Fatih Hoca'nın suratı asık. Abdurrahim Bey ne dedi maçtan sonra? Hocamızın yüzü gülüyor. Daha net kararlar verebiliyor.
Tabii. Tabii.
Takıma daha hakim. Yani şimdi bir kere kafa olarak da hocalarımızın, teknik sorumlularımızın E, rahat olması gerekiyor ve maç maç iyi hazırlanması gerekiyor ki Gaz, Gaz
Tabii. Hocam peki Fatih Hoca bu yani Galatasaray'ın içinde bulunmuş olduğu o kötü, sıkıntılı dönemi, süreci iyi yönetti mi? Sizce nasıl yönetti? Ben iyi yönettiğini düşünüyor musunuz?
ya iyi yönetiyor.
Yani bu son dönemi, hani bu transfer, Abdurrahim Albayrak işte gelecek, alacak, başkan, başkanlar aralarında geçen konuşmalar, acaba transferler yapılacak mı, yapılmayacak mı?
Zaman zaman şimdi sözümün sözüm sözüm bitiyor, sözleşmem bitiyor dedi Fatih Hoca.
Bu konuda ne dersiniz hocam? Evet, ayrılık sinyalleri
Evet.
Sözüm, sözüm de geçmiyor.
verdi.
Çünkü sözüm de bitiyor dedi.
Evet. Tamam.
E burada zaten yönetime bir mesaj gönderdi.
Gönderdi.
Zaten şu durumda yönetimin de Sayın Başkan Cengiz Başkan'ın da Abdurrahim Bey'in de yönetim kurulundaki herkesin Fatih Hoca'dan vazgeçemezler. Yani Fatih Hoca'nın Galatasaray içerisinde çok ciddi bir ağırlığı var yapısal olarak da.
Evet, evet.
Sözleşmesi bitmeden önce tazelemek istedi, güven almak istedi. Bu da bir antrenör olarak e, istediğimiz en önemli duygular olsa gerek.
Doğru.
Yani sözleşmesi bitmeden yakınken o sürenin uzatılması.
Şimdi hocam bir de şöyle bir şey var. Kazanmak bir alışkanlıktır. Aynı hayatta olduğu gibi sporda da böyledir.
Evet.
Yani kesinlikle.
Şimdi Fatih Terim dediğiniz isim kimisi çok sever, kimisi hiç sevmez. O ayrı bir konu. İnsanlığı, kişiliği bizi
Ya tabii ki.
Muhakkak o, o ayrı bir şey.
ilgilendirmez. Bizi sportif yanı alakadar eder.
Futbolun oynattığı oyuna bakmak lazım.
Şu an e, aktif teknik direktörler arasında en tecrübeli isim. Bunu hiç kimse tartışamaz bir kere.
Kesinlikle. Muhakkak.
İkinci e, nokta sekiz tane şampiyonluğu var. Hepsi Galatasaray'la.
Evet.
yirmi tane de kupa almış. Yani şimdi biz bu adamın başarısını, başarısızlığını tabii ki sorgulayabiliriz sezon sezon ama tecrübesini, kazanma yeteneğini, hırsını, azmini
Yani.
Evet.
sorgulayamayız.
İstediği gibi yönlendirme de yapıyor yani haftaların içerisinde önemli haftalarda vurguları,
Tabii ki. Tabii ki.
Tabii.
Mesela siz şimdi birazdan e, teknik analize de girdiğimizde e, ben Fatih Terim'in Erol Hoca'yı biraz da gafil avladığını da düşünüyorum.
dikkatleri başka yere çekmesi.
Teknik taktik açısından. Siz daha iyi açıklarsınız tabii ki ama e, yani orada bir kurt hoca oluşunu da konuşturdu bence derbide.
Evet. Ya şöyle derbide Kurtocu oluşundan ziyade aslında baktığımız zaman iki takımın da devre arası transferleri sezon başı transferlerine göre daha doğru. Şimdi Galatasaray'ın iyi bir santrafora ihtiyacı vardı ki ben Cagney'i niye gönderdiler hala onu anlamış değilim. Şimdi Falcao'yu gönderemedikleri için sözleşmesinden dolayı gelen yabancılarımızın biliyorsun kapı gibi, kale gibi sözleşmeleri oluyor.
Tabii.
E bundan dolayı e, Galatasaray'da Falcao'yu gönderemedikleri için Cagney'i gönderdiler.
Maalesef.
E, Yusuf Muhammed geldi.
Muhammed Mustafa, evet.
Muhammed Mustafa iyi bir oyuncu olduğunu gördük. Çünkü devre arasında İrfan Can, Mesut, Samuel Fenerbahçe'de, ondan sonra Atilla Szalai,
Szalai Fenerbahçe'nin, evet.
Evet.
yani bunu iyi transferler yaptı.
Tabii.
Sezon başına göre baktığımız zaman şimdi Fenerbahçe kadrosunu
Stoper, stoper.
Osayi.
Aldığımızda eline elimize sezon başında dört beş tane transferin yanlış olduğunu söyleyebiliriz.
Tabii.
Yani şimdi Galatasaray'da devrasına baktığımızda Yedlin'i aldı, Muhammed'i aldı. Ondan Onyekuru'yu getirdi.
Onyekuru'yu getirdi, hamlesini yaptı. Onyekuru hamlesi.
Zaten Onyekuru artık takımın içerisindeki bir isim.
Tabii.
Hocam ben Forvet Muhammed'i çok beğendim. Usta bir ayağa benziyor.
Ya.
İki, iki maç önce attığı pen, özgüvenle penaltıya gitti, istedi.
Yo iyi ya. Tabii canım. Evet.
Son maçta e, fake'ini yaptı. Adamı ekarte edip usta işi bıraktı.
Çok güzel de bir gol attı. Çok güzel bıraktı Ali.
Ya gerçekten bir futbol sever olarak ben çok beğendim.
Ben, evet, harika bir gol.
İşte doğru transfer,
Güven verdi yani.
Doğru transfer.
doğru transferlerin yapıldığını gördük biz burada. Ya.
Fenerbahçe'de hocam peki çok transfer yaptı Fenerbahçe ama Fenerbahçe'ye baktığınız zaman forvet eksikliği var. Yani bugün bir Thiam'ı oynatıyor son üç dört maçtır.
Ya yok.
Thiam Galatasaray karşılaşmasında yok. Neden yok o da belli değil.
Kadro kadroda neden olmuyor?
Neden al-, neden oynatmadılar hocam onu?
Cisse de bekleneni vermedi.
Ya Cisse bu takıma zaten alternatif santrafor olarak geldi. Şimdi Samat da Thiam'ı da santrafor olarak kullanabiliyor ama işte ben şimdi burada Fenerbahçe'de soru işaretlerim var kafamda. Yani az önce de söyledim ya, Erol Hoca bir yerde eksik kalıyor. Bu gözle görülür bir nokta. Şimdi Alanya maçındaki oyun anlayışının aynısını Galatasaray maçında da uygulamaya çalıştı. Topu rakibe verip topun arkasında. Ya tamam, bu da bir oyun anlayışıdır.
Evet, evet.
Buna da bir saygı duyarım ama Fenerbahçe takımı böyle oynayamaz. Bunu bir Anadolu takımı oynayabilir. Ya bu kadar büyük transferlerin içerisinde Fenerbahçe takımını alıp Galatasaray'ı, Beşiktaş'ı, Trabzon'u bu oyun kültürüyle, bu oyun mantığıyla oynayamazsınız. Bazı maçlar vardır, baskı yersiniz, çıkamazsınız, beklemek zorunda kalırsınız, takım halinde topun arkasında kalırsınız. Şimdi Fatih Hoca geldi, biliyor ki orta sahalarda bir kere daha topa yatkın, daha oyunun kontrolü. Şimdi Fenerbahçe'de Mert Hakan, Ozan, onların yanında kim vardı üçüncü adam? Mert Hakan, Sosa.
Fenerbahçe, Sosa orta sahada evet.
Sosa üçlüsü. E, dön Galatasaray'a, Taylan, Arda, Emre Kılınç. Ya Belhanda, Emre Kılınç. Şimdi daha fazla hareketli, daha fazla topa sahip.
Tabii.
Şimdi Fenerbahçe'de Ozan daha fazla ikinci bölgeden üçüncü bölgeye top taşımaya çalışan oyuncu.
Evet.
Çünkü ne kenarlar partnerlik yapıyor, kenar oyuncuları, ne ön taraf partnerlik yapıyor.
Tabii.
E şimdi Sosa alıyor, en yakınındakine oynuyor. Alan ve mesafe kat etmiyor. E şimdi Ozan alıp çok fazla iş yapmaya çalışınca yazık çocuk. Sahanın bana göre en iyilerinden bir tanesi Fenerbahçe adına.
Tabii.
Önemli e, mücadele katkıları oldu, mücadelesi de oldu.
Katkıları oldu. Katkıları oldu.
Ama iki tarafı kıyasladığın zaman Galatasaray zaten biliyor. Biz orta sahaya baskıyı yaptığımızda, ikinci bölgede topu elimize geçirdiğimizde, biz bu topu kenarlardan gelmeye çalıştığımız sürece biz zaten oyunu Fenerbahçe'nin yarı sahasında oynayacağız dedi. Çok basit. E Fenerbahçe'de de tam tersi, kazandığımız topu biraz da ez.